De.
Zannetmiyorum olsun.
Niye olacak? Niye zannetmiyorsun?
Olacak olacak. Biraz zor olur gibime geliyor.
Olacak olacak.
Şu içerideki teröristleri biraz ayıklarsanız daha sağlıklı olur
Görecek.
Başkanım.
efendim.
Diyorum öyle bir şey yok, hiç dert etme sen.
Siz Trabzonlusunuz, ben de oradan evliyim.
Hiç hiç dert etme.
Size hiç yakışmıyor.
Sen inanma onlara.
Başkanım bakar mısın?
Yalana inanma sevgili kardeşim.
İnanıyorum ben başkanım.
Bir şey söyleyeyim sana.
Başkanım bakar mısın?
Ben eniştenizim ona göre bak.
Bir şey söyleyeyim sana. Hayır bir şey söyleyeyim sana. Hangi teröristten bahsediyorsun?
İmamoğlu ile benim fotoğrafımı çekin lütfen.
Bir sürü terörist almışız başkanım içeride.
Mesela devlet niye tutuklamıyor onu?
Bir sürü var. E tamam tutuklayacak işte.
Hayır niye tutuklamıyor?
Ufak ufak alacak başkanım işte.
Hayır niye tutuklamıyor? Söyle bana.
Yok size, siz Trabzonlusunuz.
Bir şey söyle. Bak, bak, bak lafı lafı diye çevirme bak.
Size hiç olmuyor başkanım o.
Diyorum ki devlet niye tutuklamıyor onu?
Tamam tutuklayacak işte.
Hani tutuklasın, adresi yok mu elinde?
Tutuklayacak başkanım işte. Tutuklayacak.
Hayır niye tutuklamıyor?
Tamam siz niye o kadar aldınız o zaman başkanım? O kadar soruşturma olan insanı niye aldınız başkanım?
Güzel kardeşim bak doğruysa niye tutuklamıyor? Bak doğruysa niye tutuklamıyor? Elini çekmedi, konuş benden de.
İnşallah tutuklar diyelim. Estağfurullah.
Niye tutuklamıyor onu doğruysa?
İnşallah tutuklar diyelim başkanım.
Lan niye tutuklamıyor? İki senedir söylüyor. Niye tutuklamıyor?
Bir senedir soruşturma var başkanım.
Niye tutuklamıyor? Sor bana, bak bana.
Ama Trabzonlar içeri böyle teröristler almaz da.
Bak beni dinle. Ya hey bak bana bak bana.
Seviyorum onu çok tam başım.
Bırak
O
Almaz yani.
Trabzon'u bak.
benim oğlum.
Bak beni dinle, beni dinle.
Hayır ya. O benim oğlum.
Memleketin hiçbir evladı terörist almaz.
Almaz ama.
Ya bırak Trabzon'u bilmem neyi.
Ama.
Evet.
Ama bak oraya bakıyorsun, bana bakmıyorsun.
Yok başkanım ben yok şaşırıyorum başkanım ben size.
Laf sokmak için konuşuyorsun. Laf sokmak için konuşuyorsun. Elini bile tutamıyorsun.
Yok yok estağfurullah.
Emin değilsin lafından.
Yok sizi sevmiyorum o yüzden tutuyorum.
Emin ona önemli değil.
Yani.
Ben seni seviyorum ama biliyor musun?
Olsun.
Ama benim
Neyse.
Senin zihnin kararmış.
Hayırlısı. <laughs> Allah Bahçeli'yi başımızdan eksik etmesin.
Bak Allah sana akıl versin. Allah sana akıl versin.
Başkanım.
Sağ ol, sağ ol.
Bakar mısın?
Allah sana akıl versin. Bak siyaset yaptın, güle güle git hadi bakalım.